Jülide nerede? Allah Allah! Yıkarım o kuleyi. Adam olun ulan, adam olun. Jülide? Ya kardeş kusura bakma, şimdi ben seninle sabahtan beridir bir münakaşa halindeyim. Ama abi sen de çok fevrisin ya, kurban olayım sana ya. Kurban olayım. Neyse abi, iyi nöbetler, hadi görüşürüz abi, eyvallah.
Beşer Böcek, ne yapıyorsun böyle deli gibi sokağın ortasında?
Vallahi şimdi desem ki sizi beklemiyorum, yalan atmış olurum. Alayım ben.
Aha, demek bunun için beni bekliyordun. Tuttum bu hareketi, al al.
Kızmadın değil mi?
Aa, kızar mıyım ayol? Senin gibileri, yani böyleleri ödüllendirmek lazım. Ki ben şimdi onu yapacağım. Aynen burada.
<laughs> Abu, hemen burada mı?
Tabii canım, ben öyleyimdir. Anında görüntü. Şık şık şık.
Jülide Hanım neler söylüyorsunuz sen? Ulan bu kadar kolay mıydı? Neyse, ne yapalım?
Uzat bakayım. <laughs> Teşekkürler, otantik men.